Alanı parçalayarak oluşturdukları bu sistemin burayı niyetten bağımsız bir hobi bahçesine dönüştürme tehlikesi taşıdığını, bostanın bütünsel niteliğini kaybedeceğini, bostanda yüzlerce yıldır uygulanan tahta maşula sistemi gibi pratiklerin sürdürülmesini tehlikeye atacağını ilettik.
Burası Piyalepaşa, Tarihi Piyalepaşa Bostanı. İki dere arasında kalıyor ve çok yakın zamana kadar e, çevresinde bir sürü bostan olan bir bölgemiz. E, şurada da Piyalepaşa Camii gözüküyor. on altı on yedinci yüzyıldan beri ekilip biçilen, toprağıyla hafızası olan bir yer. Ve o hafızanın en somut e, yaşadığı kişi ise bostancıları. E, buradaki bütün sistemi, e, ağaçları, kuşları, böcekleri hepsini tanıyorlar. Fakat yeni belediye ile birlikte çok yakın bir zamanda, yaz başıydı galiba, buranın bir e, hobi bostanlaştırılacağını öğrendik.
on iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde bostanı ziyaret eden İ B B Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı'ndan bir ekip, Bostancı Mevlüt Ozan ile yaptıkları ayaküstü bir görüşmede bostana yeni bir ekim yapmayın, on beş gün içinde burayı yap-, burayı yapmaya başlıyoruz dediler.
Biz bu konuda çabamızı sürdürmeye devam edeceğiz. Yani bu düzenleme projesine biz karşı olmadığımızı beyan ediyoruz ama buradaki temel meselemiz buranın gıda üretim alanı olarak korunması ve Bostancı ailenin de buradaki varlığını devam ettirmesi. Temel gayemiz bu.
İnsanlara e, kendi gıdalarını karşılayacak şeyleri yetiştirme, sebzeleri yetiştirme, hatta ağaçları yetiştirme hakkı kentlerde tanınmalı. Ama bunun karşılığı hobi bostanı değil veya bunun karşılığı zanaat bostanlarına el koymak değil.
Tüm bostanların ve kent tarımı yapılabilecek alanların tarım alanı olarak korunup varlığının sürdürülmesini talep ediyoruz. Hali hazırda yaşadığımız gıda krizine karşı çözümü ancak bu alanları koruyarak sağlayabiliriz.